Rüyada dağlanmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dağlanmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dağlanmak görmek. Dağlanmak rüyasında daglandigini görmek, makbul ve iyi olmayan bir yere para harcamak demektir. Vücudunun bir aç yerinden birden daglandigini görmek, serri hayrindan çok olan islerle meşgul olduğu manasına gelir. Eğer, büyük ve hayır sahibi bir. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.